Çok güzel bayramlar, Ramazanlar geçirdik. İnşallah bu bayramlar ümmetin yeniden dirilişine vesile olur. İnşallah bunlar nasip olur. Çok kısa olarak bir şey söyleyeyim. Şu anda burada ziyaret ettiğimiz bu mezarlık ve öbür tarafta ziyaret edeceğimiz bu mezarlıklar şunu hatırlattı bana. İşte bundan 140-150 yıl önce orada da Maçahel bölgesinde böyle mezarlıklarımız vardı. Ama ben oralara gidip gördüğümde bu manada onları, oradaki yatanları, mezarlıkta yatanları ziyaret eden hiç kimse yoktu. Şimdi burada böyle bir ziyaretlerle belki onların da ruhlarını şad edebilecek bir çalışma oldu. Bu bakımdan önemli bir bayram çalışması oldu.
Sabahı.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Daha güzel bayramlar olur gelecekte.
Allah razı olsun. Sağ olun.
2016 Temmuz Ramazan Bayramı'ndayız. Çok şükür bu sene de katılım çok güzel oldu. Dedikleri gibi sevinçler paylaştıkça çoğalıyor, üzüntüler paylaştıkça azalıyor. Burada bütün köylümüzün, bütün Müslümanlığın bayramı mübarek olsun. Bir de Osman Hocam'ın dediği gibi geçmişine saygısı olmayan geleceğinden saygı beklemesin. Bu çok doğru bir söz olduğunu düşünüyorum. Çok manidar. Bir de herkesin tebriğini alan bu son 6-7 yıldır yapılan bu iftar organizasyonu haliyle herkes tarafından beğenilmekte. Çok güzel bir organizasyon oldu. Bir de köyümüzde bu senede katılım gayet iyi. Uzaktan ve yakından katılan bütün köylümüze çok teşekkür ediyorum. Ve ben de mümkün olduğu kadar çocuklarımızı getiriyoruz. Bu mevcut köyümüzü yaşatmak istiyoruz. Dedelerimiz gerçekten çok sıkıntılar çekmişler, çok yokluk çekmişler. Ben de büyüklerimizden öğrendiğim kadarıyla herkese bayramını kutluyorum.
Allah razı olsun.
Güzel bir bayram sabahı. Köyümüzde tabii sevdiklerimizle, büyüklerimizle olmak güzel bir duygu. Bu manevi atmosferde evlatlarımıza, büyüklerimize bayramı kutlamak gerçekten manevi anlamda bir lezzet oluşturmaktadır. Dolayısıyla bu vesileyle herkesin bayramını kutlar. Sağlık, mutluluk dilerim herkese. Hayırlı bayramlar herkese.
Allah razı olsun. Tamam.
Bir bayrama daha kavuştuk.
Ramazan bayramını evet geride bıraktık, kavuştuk.
Öncelikle tüm İslam aleminin, tüm köylerimizin Ramazan bayramını kutlar ve daha nice nice bayramlara kavuşmalarını dilerim.
Allah razı olsun abi inşallah.
Bir ikincisi, bu güzel organizasyonu yapanlardan, sizlerden, tüm hocalarımızdan, büyüklerimizden Allah razı olsun. Tekrar herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Aç oradan aç.
Selamun aleyküm. Herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden öperim.
Şahsım ve köyüm adına teşekkür ederim. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Hele böyle bir düşünceyle sual ettiğin için sana da teşekkür ederim. Cenab-ı Mevla birliğimizi, dirliğimizi bozmadan inşallah nice bayramlara kavuşmayı nasip eylesin. Bizler küçük bir köy, 150 sene önce küçük bir köy olarak kurulan bu köyde şükür Mevla'ya şu anda dünyanın hemen hemen her tarafında insanımız, gençlerimiz, çalışanlarımızla beraber bu köyümüzden, buraya yerleşenlerden biz çok memnunuz. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Buraya gönderen, bu dedelerimizi buraya gönderen büyük dedelerimizi, Maçahel'deki büyük dedelerimizi buradan yad ediyoruz. Onlara da rahmet diliyoruz. Mevla onlardan razı olsun. Mevla buraya yerleşen, bu köyü bize vatan olarak bırakan dedelerimizden razı olsun. İnşallah toplu birlik içerisinde sevgi ve saygıda kusur etmemek kaydıyla böyle nice bayramlara kavuşmayı Mevlam cümlesine ve cümlemize nasip eylesin. Cümle köyümüzün ve İslam aleminin bayramını kutlarken hepinize, hepimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Evet, öncelikle <clears throat> mübarek Ramazan ayının sonuna geldik. Bayramı yapıyoruz inşallah. Bayramın hepimize, insanlık alemine, İslam alemine, cümlemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle burada bulunuyor olmamız hasebiyle de birkaç cümle etmek gerekirse, Osman Hocam'ın söylediklerini tekrar etmeyerek yaklaşık 4 yıl önce Ramazan etkinlikleri çerçevesinde köyümüz halkının katkılarıyla ortak iftar programlarını başlatmamız bu anlamda bir milat oldu diye düşünüyorum. Allah razı olsun emeği geçen herkesten. Çünkü başlarken mütereddit kaldık. Acaba köylü vatandaşlarımız katılırlar mı, rağbet gösterirler mi? Ama gördük ki ilk günden bugüne kadar artarak devam eden bu güzel ortam bayramıyla bir şenliğe dönüştü. Bugüne kadar geldik ve bu ortamı, bu havayı teneffüs etmek hepimize mutluluk veriyor. Sadece köydeki yaşayan insanlarımız değil, dışarıdan gelen insanların da, vatandaşlarımızın da özellikle Ramazan ve bayrama denk getirmek suretiyle bu havayı teneffüs etmeye çalışması bizi mutlu ediyor. Bir diğer husus sadece köyümüz insanları için değil, çevre köylerden, ilçemizden de köyümüzün oluşturduğu bu manevi atmosferi paylaşmak isteyen birçok insanların burada iftar etmek için, bayram etmek için buralara geldiğini görüyoruz. Bu bize mutluluk veriyor. Bu ortamı hazırlayan, bu havayı teneffüs ettiren herkese teşekkür ediyorum.
Bir diğer konu da özetle belirtmek gerekirse, bu vatanı bizlere vatan edinen atalarımıza minnettarız, şükran borçluyuz. Bu güzel mekanları bizlere yurt edindirdiler, miras bıraktılar. Biz de bu mirasa elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Alo.
Bu anlamda eski köyümüze geri dönemiyoruz ama o köyden kalan mirasımızı, işte bu mezarlığı, buradaki bu mekan, eski caminin bulunduğu yeri tekrar inşa edip, imar edip, yeniden faaliyete geçirmek, anılarımızı canlı tutmak, diri tutmak ve bunları gelecek nesillerimize aktarmak anlamında çok güzel faaliyetler.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam hacım. Sağ ol, Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ne yapak? Şükür Mevla'ya köydeyiz. Mezarlık ziyaretlerimiz var. Allah razı olsun. Sağ ol. Aleykümselam. Sen de selam. Sen de selam söyle. Hürmetler bizden. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun Rafet abi. Sağ ol. Sağ ol.
Bunların köyümüz adına, köylümüz adına, vatandaşlarımız adına devamını diliyoruz. Mirasımıza hepimiz beraber sahip çıkmak zorundayız ki gelecek nesillere aktarabilelim. Bugün gördük 7'den 77'ye herkes burada aynı havayı teneffüs ediyor, aynı atmosferi yaşıyor. Bir kez daha teşekkür ediyor. Bu güzel çalışmanızdan dolayı ekstra sizlere de minnettarız. Çünkü belgesel olarak hazırlayıp gelecek nesillere canlı birer hatıra bırakacaksınız ki onlar da bu yaşananları görsünler, tanısınlar, bilsinler.
Allah razı olsun.
Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Herkesin bayramını tebrik ediyorum. Bu bayramın herkese güzellikler, iyilikler getirmesini temenni ediyorum.
Bu bayramın tüm İslam alemine mübarek olmasını diliyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Yakın oldu.
Öncelikle herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim herkesin nice nice sağlıklı, mutlu Ramazanlara erişmeyi nasip etsin. Tamam, bu kadar.
Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Öncelikle herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepsinden. Her sene inşallah devamı,
Bu bayramlarda bu mutluluğu yaşamaya devamını diliyoruz.
amin inşallah.
Herkesin bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz. İyi bayramlar.
Tatlıpınar Köyü gençleri olarak tüm halkımızın Ramazan bayramı mübarek olsun.
Bayram.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.